Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte babamın yapmış olduğu oyunla oyun oynayacağız.
Bir, iki, üç. Oo. Ama sakin sakin Ömür Hanım. Ömür Hanım üstten yok.
Üstten geldi.
Arabasına çekiyor.
Ya ya ya.
Ve oyun bitti. <laughs>
Şimdi ikinci oyunumuza geçeceğiz.
Hadi bakalım. Bu da Umut Bakimiz. Her zamanki gibi telefon elinden düşmüyor. Hadi Ömür Hanım.
Şimdi arkadaşlar dizmeye başladım.
Ne oldu Deniz? Ne oldu Deniz?
Şimdi arkadaşlar saniye tutmadık telefon olmadığı için.
Kulağıma ne diyeceğim senin? Ha?
Böyle.
Deniz!
Heh, bitti.
Bitti. Demek istediğim bir şey var mı Ömür Hanım?
Bilo bu çocuğun kulağını alma.
Hayır. Yani kesinlikle siz de deneyin. Çok güzel bir şeydi. Bay bay.